Hepinize merhaba dostlar. Bugün de Evli ve Çocuklu serisinin yeni bir bölümüyle sizlerle beraberim. Tabii evli ve çocuklu olmanın getirdiği bir artı olay da okullar. Ben de bu arada gidip okulları ziyaret ettim. Hatta bir tanesinde videosunu çektim ki büyük ihtimalle o okula kızlarımı yazdıracağım. Şimdi Meksika'daki eğitim sisteminde şöyle bir olay var. Ya kolejler ya semi privado denilen devlet destekli özel okullar ki bunda işte okulun ücretinin yarısını devlet karşılıyor, yarısını da siz karşılıyorsunuz. Ya da bunun haricinde işte halk okulları denilen okullar var. Yani bildiğimiz düz okullar var. Bunların arasından çok araştırma yaptım. Burada etrafta bulabildiğim herkese de sordum. Hani taksi şoförleri, restoran sahipleri, garsonlar, ne bileyim işte o arada restoranda yanımda oturan birileri laf attı, onlarla konuştum falan filan. Bayağı bir insanla da muhabbet ettim bu konuda. Meksika'da genel kanı paranız varsa public okullara, yani halk okullarına öğrencinizi yollamayın. Bunun en büyük sebebi ise belirli gelir seviyesinin altındaki kişilerin buraya gitmesi ve bu okullarda da uyuşturucu vesaire gibi şeylerin ortalıkta dolanmasıymış. O yüzden tabii ki biz bu seçeneği eledik. Bir tane de semi privado denilen, yani, e, yarı özel yarı devlet okulu buldum. Ama onlar da kolejden aşağı kalır yanları yok. Bizde derler ya tatlı su kurnazı diye. Aynen o şekilde işletilen bir okul. Mesela normal okullarda işte aylık veriyorsunuz. Nedir? Malzeme, materyal bedeli veriyorsunuz. Üniforma bedeli veriyorsunuz ve burada bir de okula kayıt parası var. Onları veriyorsunuz. Ama bu okulda bu rakamlar düşük olsa da her gireceği sınav için ayrı para alıyor. Ne bileyim, öğrencinin psikolojik destek görmesi gerekiyor derlerse okul psikoloğuna götürmeniz lazım. Onun için ayrı para alıyor. Aralarda ayrı vesilelerle paralar yazmışlar. E, her şeyi çok çok iyi anlayamadım tabii onun okulun çevirisinden. Bazı kelimeleri hali hazırda bilmediğim için. Ama habire böyle bir para isteme şeyi var, olayı var. O yüzden o okul benim hoşuma gitmedi. Hatta kızlarıma bulduğum okulla aşağı yukarı ücretler bakımından çok yakın. Şimdi burada insanların en çok talep gösterdiği üç tane okulu size söyleyeceğim. Birincisi Colegio El Papalote denilen bir okul. Bütün bu okullarla ilgili size rakamları şöyle şöyle özetleyeyim. Okula kayıt için dokuz bin yedi yüz elli peso isteniyor. Okulun aylık ödemesi ise beş bin yedi yüz seksen peso. E, kitap ve üniforma parası olarak dört bin peso istiyorlar. Burada okullara on buçuk on bir ay ödeme yapıyorsunuz. Yani böylece bu okulun yıllık masrafı bir çocuk için yetmiş yedi bin üç yüz otuz pesoya geliyor. Ki bunun dolar karşılığı da üç bin sekiz yüz doksan dolar aşağı yukarı. E ben de tabii iki çocuk olduğu için bunların hepsini iki ile çarpmam gerekiyor. Onları da ekrana size bırakacağım. Ekranda okulların da resimlerini koyacağım bunları anlatırken ki okulları görün. Bir diğer okul Colegio İngeles denilen bir okul, İngiliz Koleji.
Burada da okula yazılma masrafı altı bin dört yüz kırk peso. Aylık ödemeniz sekiz bin yüz peso. Üniforma bedeli var. bin beş yüz elli peso istiyorlar. Bu okulun yıllık masrafı çocuk başına doksan yedi bin doksan peso. Yani çocuk başına sekiz bin dört yüz altmış dolara geliyor. Bu okullar içerisinde en çok sevdiğim, hani fiziki olarak en çok sevdiğim Instituto Tepeyac. Bu burada çok önemli bir iştirak olan, aynı zamanda çok büyük otel zincirleri olan bir kurumun, yani Xcaret kurumunun bir okulu. Fakat fiyatlar uçmuş vaziyette. Aynı zamanda bizim yaşayacağımız veya yaşamayı düşündüğümüz alandan da on beş kilometre daha ileride bu okul. Tabii her gün gel git veya işte servis tut dediğiniz zaman bu rakamlar birdenbire daha da fazlalaşacak. Onun da giriş ve diğer rakamlarını size söyleyeyim. Okula yazılmak için on altı bin altı yüz altmış iki peso istiyorlar. Aylık ödemesi dokuz bin yedi yüz doksan iki peso. Üniforma masrafı iki bin peso. Bir de bu okul ayrıca sağlık sigortası istiyor. O da dört bin yüz beş peso yıllık olarak. Yani bu okulun yıllık masrafı yüz otuz bin dört yüz yetmiş dokuz peso. Dolar olarak karşılığı ise altı bin beş yüz otuz dolar çocuk başına. Tabii bu rakamlar bizi aşacak rakamlar ama ben yine de bütün okulları araştırdım. dokuz tane özel okul, ayrıca bunun haricinde üç tane de yerel okula gittim. Bu yerel okullar arasında en çok hoşuma giden bir teknik liseydi. Gerçekten o okul da güzeldi ama diğer gittiğim iki yerel okulu çok çok sevmedim. Bu arada araya sıkıştırayım tabii. Bizim satış ortağımız ExpressVPN'in aşağıda linkleri var. Lütfen o linklere tıklayın, bir bakın ExpressVPN'in sizlere sağladıklarına ve aynı zamanda bütün dünyaya sizi ulaştırabilecek özel hatları size sağladığını, onları da bir inceleyin isterim. Şimdi bir sonraki okulumuz La Salle. La Salle okula yazılımda altı bin peso istiyor. Aylık ödeme için beş bin yüz peso istiyor. Malzeme ve üniforma bedeli olarak on bin beş yüz peso istiyor. Fakat yıllık sağlık sigortası bunun çok yüksek, altı bin yüz yetmiş dokuz peso istiyor. Yani bu okulun çocuk başı masrafı da yetmiş sekiz bin yedi yüz yetmiş dokuz peso. Bunun da dolar karşılığı üç bin dokuz yüz kırk dolar. Bir başka çok beğenilen okul ise burada Britt Academy. Okula yazılma bedeli üç bin dokuz yüz elli peso. Aylık ödemesi yedi bin dört yüz seksen peso. Üniforma ve malzemeler için üç bin sekiz yüz yirmi peso istiyor. Ayrıca yıllıkta bin dört yüz peso bir sağlık sigortası bedeli var. Yani bu okulun da yıllık çocuk başı masrafı doksan bir bin dört yüz elli pesoya, yani dört bin beş yüz yetmiş beş dolara geliyor.
Şimdi çocuklarımı yazdırmayı düşündüğüm okulu size anlatayım. Bu okulun adı Colegio Mayaland. Ee, bu okulda yazılım için üç bin beş yüz peso istiyorlar okula yazdırma için. Aylık ödemede üç bin dört yüz peso. Malzeme üniforma masrafı iki bin peso. Sağlık sigortası ise bin altı yüz elli peso isteniyor. Yani bu okulun çocuk başı masrafı bize kırk dört bin beş yüz elli peso olacak. Bunun da yıllık dolar bedeli iki bin iki yüz otuz dolara gelecek bize çocuk başı. Yalnız iki çocuk yazdırdığımızda bize yüzde on gibi de bir indirim yapacaklar. Burada çok önerilen bir diğer okul ise Weston Koleji. Weston Koleji'nde rakamlar nasıl dersek, okula yazılma bedeli yedi bin beş yüz peso, aylık beş bin sekiz yüz peso, malzeme üniforma bedeli dört bin iki yüz elli peso, sağlık sigortası bin dört yüz elli peso. Yani bu okul için, e, senede yetmiş yedi bin peso, dolar karşılığı olarak da üç bin sekiz yüz elli dolar ödememiz gerekiyor çocuk başına. Bir de burada ekstrem bedelli bir başka okul daha var. Colegio Puerto Aventuras. Burada da, e, okula yazılım bedeli on bir bin peso, aylık ödemesi dokuz bin yüz elli peso, materyal üniforma altı bin dokuz yüz peso, sigorta bedeli ise çocuk başına yıllık on bin peso. Yani bu okulda yılda yüz yirmi dört bin peso istiyor. Bunun karşılığı ise altı bin iki yüz dolar. Şimdi bir de size bu söylediğim semi privado denilen hani kurnaz okulun rakamlarını söyleyeyim. Bu okulun adı Consorcio Educativo Riviera Maya. Şimdi bu okula yazılmak için iki bin beş yüz peso istiyorlar. Aylık üç bin altı yüz peso istiyorlar. Materyal üniforma bedeli olarak üç bin yedi yüz peso istiyorlar. Bir de sağlık sigortası olarak bin beş yüz peso istiyorlar. Bunun yıllık masrafı yani kırk yedi bin üç yüz pesoya geliyor ki çocuk başı iki bin üç yüz altmış beş dolara geliyor. Bu sözde işte yarısı devlet tarafından ka-, ücreti karşılanan bir okul. Fakat başta da anlattığım gibi bu okulda her şey için ayrı ayrı rakamlar yazılmış. İşte size iki örnek verebilecek olursam mesela sınava gireceğinde her öğrenci için iki yüz elli peso yani on iki buçuk dolarlık bir sınav ücreti istiyorlar. Ki öğrenciler birçok dersten sınava giriyor. Senede de birçok defa giriyorlar. Bunlar için ekstra ekstra bedeller ödemeniz lazım. Öğretmenler şayet öğrencinin psikolojik desteğe ihtiyacı var derse her seans için iki yüz elli yani on iki buçuk dolarlık bir ek ödeme istiyorlar. Aşağıya doğru listesi böyle gidiyordu. Ben sadece iki tanesini aldım. Size bildirmek istedim. Şimdi dolaşma faslımı size göstereyim ve, e, Mayaland Koleji'nin içerisini size göstereyim. Hadi esas videoya geçelim. Orada da size farklı şeyler anlatayım. Ha, bu arada yine bir şey daha söylemem lazım. Bak yine olmuyor.
Şimdi benim, bizim videolarımız seyrediliyor. Zaten çok çok fazla seyredilmiyor ama seyreden bazı bizi takip eden dostlarımız var. Videolarımızın altında katıl butonumuz var. Teşekkür ederiz butonumuz var. Bu butonlardan da bizim kanalımıza destek olabilirsiniz. Biliyorsunuz yeni bir hayat, yeni bir oluşum içindeyiz. Desteklerinizi bizden esirgemezseniz çok mutlu oluruz. Aha.
Right now to the left is kindergarten.
Yes.
Bottom floor is primary school, and top floor is high school.
Mm-hmm. I see.
So right now we're going exactly, yes.
Secondary and high.
Secondary this side and high school this.
Uh-huh. So the are you giving some courses for the kids? I mean, for entertainment, for music, for ex.
Oh yeah, we have eh, actually in high school it's really fun because we have about eleven courses which kids can kids take one course per year.
Uh-huh.
They can change by year.
Uh-huh. Yeah.
And they have the demonstration class before the school starts, like the first two weeks of school, and then they choose the which one they want.
Yes. Uh-huh. Which is it? Yeah.
Based on they we have dance class, we have football, we have touch of flag football, we have musical theater, we have swimming class.
Uh-huh.
We're going to um, open baseball class.
Mm-hmm.
So uh, we have art class, and all of those classes they can take the demonstration class, and after that they choose which one they want to take.
Mm-hmm.
They take that class Monday, Wednesday, and Friday, two hours, I think.
I see. I see. Do do you have available places like swimming pool, like football area?
Yeah, sure, we're going. We are going to see that.
Ah, okay. Hola, buenas tardes.
This is all primary school, and I believe right now high school is on at lunchtime.
Uh-huh.
See, at lunchtime.
Yeah.
Here is the cafeteria. We can take a quick look because kids are having breakfast.
Mm-hmm. Yeah.
They have two recess at school. One at this hour, nine A M, and one later in the afternoon, which is at twelve in, twelve in the afternoon, so they can have snacks, play, and everything.
Mm-hmm. Yeah. That's good. There, there's a.
They can buy food here, or they can food, bring food from home.
Mm-hmm.
And upstairs, there's the classroom. The classroom.
I see.
Right now, we cannot go there because <laughs> they are in class, but we can take a look from here.
Upstairs.
And we can go to the football and to the swimming and to the swimming pool and everything.
Mm-hmm.
And the payments, uh, we are gonna pay uh, monthly, but how many months we are gonna pay it?
eleven months, starting in August, I believe.
eleven months. Uh-huh.
The only payment you need to do before uh, for enrollment is the el, which is the inscripción ese, which is the one who is is in discount.
See. Uh, uh, yeah, yeah. Who is coming to school?
Mm-hmm. Later, you have to buy uniforms, books, backpacks, and all of that.
Uh-huh. Yeah.
But that's before school starts. And when school starts, the only payment you have to do will be the monthly payment.
Mm. I see.
And that's it. The only investments you will need are the ones who they're gonna use uniforms, books, et cetera.
Mm-hmm.
Right now, these are primary classrooms, but really high school classrooms are the same because they about the the size.
Mm-hmm. Mm-hmm. How, how many uh,
Obviously, the chairs are different and everything.
how many students approximately in that's twenty?
twenty. twenty per classroom, and we have two groups for every classroom.
Uh-huh.
We have group A and group B.
I see.
These are the locker rooms for the kids who are in the swimming class.
Mm-hmm.
And they take us right to the football area. We have a little farm over here. This is our physical education. This is our farm,
Mm-hmm.
our kitchens. Chicken. Chicken, chicken.
I guess this uh, cubierta bocas, cubierta bocas are not uh, uh, obligatory, huh?
Huh? Uh, only in the open spaces. In the classroom, they have to use it.
Uh-huh. I see.
We have the swimming pool over here, which in high school, they use the areas for the class they choose.
Mm-hmm.
For example, if they choose swimming class, they use the swimming pool.
I see.
If they use, if they choose football, they use the football soccer.
Mm-hmm.
So everything is divided by the courses they choose.
Yeah, I see. I understand.
That course is, well, it's included in the monthly payment, so you don't have to pay any extra for that class.
Mm-hmm.
Uh, whatever they choose, only you will have, as parents, you will have to invest. For example, if they choose a swimming class, you will have to buy a swimming costume and everything.
Of course.
So that's for each one. We give out a list and you have to buy it.
Uh-huh. Can they come with an ordinary swimming costume or just the school?
We have one, one school costume. We have.
Huh, I understand.
Do the girl are they both girls?
Yeah.
Ah, okay, perfect. Do the girls speak Spanish?
Yes, perfectly.
Ah, okay.
There is no problem with them.
<laughs> No, no, don't worry.
They have been studying uh, Spanish like since five years.
Ah, okay, perfect, perfect, perfect.
Uh-huh.
That's cool. Yeah, so they won't be difficult with the with the school.
Ah, just the problem is English.
Ah, okay, don't worry. Believe me, they're not going to be the only one. But here we have, this is the reception.
Okay, I understand.
Uh, here it's an open space because this is where the students enter the building.
Uh-huh.
Where we enter only enters kindergarten and for principal office.
Mm-hmm.
So kids enter here and go out of the school by here.
From here to okay,
Yes. So this is like the beginning of the building actually.
I understand.
We can go this way. This is a dance studio.
Mm-hmm.
And we can go back through here. I don't know if you have any questions, any doubts.
For now, I'm just looking the schools.
Okay, perfect. Perfect. Yeah, because we have.
In case I will get in touch with you, and then we may speak at it.
Oh, yeah, perfect. I sent you a message. Yeah, we had a two girls actually came from came in from Argentina, and we also had to do the like the paper process and everything because there they start English through January to December, right?
Uh-huh. Uh-huh. Yeah.
Yeah, and we start here from August to July.
Mm-hmm. Which time of the August?
Uh, mostly final of the month.
Fine, final month, I see.
Yeah, or we start like the first of September. La Secretaría de Educación is going to give out the calendar.
Uh-huh.
Oh, este, yes.
Yeah. When are you gonna start it?
Mm-hmm. Yeah, but it also it's mostly from finals of August to first first days of September.
Uh-huh. <coughs> Do you have school buses, which is collecting?
We actually don't have a school buses here. What we do is a private transportation.
Uh-huh.
They it's, it's equal equal a monthly payment, and the bus goes to your house and picks up the kids and brings it here.
Uh-huh. Uh-huh.
And also for the uh, when they pick them kids here and takes them to the house.
Okay. Uh, approximately how much does it cost?
That one is mm, a mom had told me like mil doscientos al mes pesos.
Uh-huh.
But you will have to also check the quotes by where, how long, the distance, and everything.
Mm-hmm.
So I, will, I can send you the contact and you can check it out on WhatsApp.
Mm-hmm.
You can contact them.
Okay.
Hola.
Hola, niñas.
<laughs> Hola, chicas.
Yo voy a cantar esta canción, yo voy a cantar esta canción para mi gente. Con una pasión, con una pasión tan fuerte. Ay, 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 ay. Ahora sigo cantando y sigo gozando. Yo sigo.